Evet sevgili kardeşlerim, ikinci haftanın sonuçlarını bir değerlendirelim. Kim yazdı lan bunu buraya? Kim yazdı? He? Nasıl eliniz vardı da yazdınız bu skoru? He? İlgileneceğim. Birazdan bu maçla ilgileneceğim. En sona bırakıyorum. Görürsünüz. Trabzonspor üç, Sivasspor bir. Ne demiştik diğer videoda? Bu maç üç bir bitsin, hediyelerim var demiştik değil mi? Neydi hediyemiz? Emanuel D V D arşivi. Bak üç bir. Nerede o? Aferin oğlum. Aferin oğlum. Yaşar Kemal. Canımdan çok sevdiğim Emanuel D V D arşivim artık senindir. Tamam mı? Helali hoş olsun. Adam. Gördün mü? üç bir dedim, üç bir. Sürekli izleme, tamam mı oğlum? Sürekli izleme. Kafanı maçlara veremezsin. Sürekli izleme. Bir de sivilce falan yapar. Tamam mı? Duştan önce falan bir kuble. Erzurum bir, Beşiktaş üç. Maçı izledim. Takip ettim. Erzurum maşallah ilk yarı yani askerden yeni gelmiş gibi oynuyor. Nasıl ama? Ataklar, şutlar, pres, direkt gol. Aha dedim tamam. Güzel. Dadaş Brothers. Tamam. Mahvedecekler bunlar dedim. Tamam güzel. İkinci yarı izlemeye gerek bile yok. bir sıfırda bıraktım çıktım. Eve gittim. Duşumu aldım, yattım. Gece bir irkilmeyle uyandım. Bir baktım götüm açık uyumuşum. Neyse kalkmışken biraz telefonla falan oynayayım dedim. Bir baktım Beşiktaş üç bir kazanmış. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim. Beşiktaş almış maçı. O kabir azabı Negredo topukla gol atmış. Lan dedim asıl kabus bu, şimdi uyanmam lazım. Galatasaray bir, Göztepe sıfır. Pilavın yanında kuru. Nereden çıktı bu onyekuru? He? Onyekuru ne ya? Çakma buruma. Yandan yemiş Rodriguez. La bu Galatasaray böyle hızlı koşan siyah oyuncuları nereden buluyor ya? He? Hızlı koşuyor mu oğlum? He? Suratını siyah boya, yarın Galatasaray'da işe başla. Son olarak Malatya bir, Fenerbahçe sıfır. Herkes dışarı çıksın. Dışarı dışarı dışarı. Fırat'ın dışında herkes dışarı çıksın. Hadi. Hadi, hadi oğlum. Bir tek Fırat kalsın, hadi. Dışarı. Evet Fırat. <clears throat> Seni dinliyorum. Nedir bu?
Ben seni Malatya'ya kayısı yesin diye mi yolladım oğlum? He? Benim bu hayatta en sinir olduğum şey nedir? Beşiktaş'tan sonra. Hı? Fenerbahçe'nin kaybetmesi değil mi oğlum? Senin yönettiğin maçta ne oldu? Fenerbahçe kaybetti. Sırtını aç. Sırtını aç. Arkanı dön, sırtını aç. Hadi. Hadi oğlum. Arkanı da dön. Heh. Umarım bu sana bir uyarı olur Fırat. Anladın mı? Bir daha seni benim dediklerimi yapmadığını görürsem ağzına sıçarım. Anladın mı lan? He? Anladın mı lan? Anladın mı? Anladın mı?